Merhaba arkadaşlar, ben Tuna. Bugün sizinle beraber Garry's Mod oynuyoruz. Gmod. Ee, güzel bir oyun, bağımlılık yapıyor bu oyun. Ben de çekeyim dedim. Hmm, airport yapalım. İtici. Evet. Tamamdır, gidebiliriz. Oh. Hatta her yerine takalım bunlardan. Oo, süper oldu be. Size ateşli bir araba. Suyun üstünde gidelim bir. Lan suya batıyoruz. Woo! Evet, şimdi izleyin gösterimizi. Bakalım daha neler yapabiliyoruz. Helikopter. Varlık. Ve uçuşa geçme zamanı, pilot Tuna sesleniyor. Ve uçma zamanı geldi. La. Lan. Helikopteri patlattım.
Daha düzgün bir helikopter alalım. Oo, şu güzele benziyor işte. Oo, güzel bu. Ana War Thunder'daki helikopterden bu. Uçaktan işte. Bu arada War Thunder'da çekeceğim ben. Oyuna bayılıyorum çünkü. Ve uçuşa geçme zamanı. Hay uçacağım zamanı sikim ya.